Metamfetaminin etkisi nedir diyor arkadaşlarımız bazen de. O zaman biraz da sizin anladığınız dilden anlatmaya çalışayım. Önce paranoyalara sebep olur. Yani önce bir içersiniz, birkaç içersiniz, birkaç kez içersiniz, uykusuz kalırsınız, günlerce demir adam gibi zannedersiniz kendinizi, günlerce uyumazsınız. Daha iyi çalışırsınız, daha iyi cinsellik, her şey çok çok daha zirvede, daha duygusuz, daha katı. Sonra uyuma, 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 günlerce uyuma, günlerce uyuma, bir gün uyuma, iki gün uyuma, üç gün uyuma, beş gün uyuma, uyuma. Beyin kimyan bozulmaya başlasın. Sonra yavaş yavaş kafanda kurmalara başla, paranoyalara başla, takip ediliyorum, dronlar takip ediyor. Yok her tarafta kamera var, evde kamera var, yok annem arkamdan iş çeviriyor, babam iş çeviriyor, baltayla dolaş, kazmayla dolaş, evde uyuma, bırakmaya çalıştığında günlerce uyu. Sonra sonra uyuma, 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 en sonunda paranoyalar, annem aldatıyor, babam aldatıyor, eşim aldatıyor, karım aldatıyor, çocuğum aldatıyor, herkes arkamdan iş çeviriyor. Derken beynini iyice paranoyaya bağla, sonra delir, sonra çıldır, sonra da bir yerden kendini aş. Hepsi bu. Metamfetamini merak etmiştiniz. Alın size metamfetamin. İçmek istiyorsanız gidin için. Yarın bir gün katil de olabilirsiniz. Annenizi de kesebilirsiniz. Babanızı da öldürebilirsiniz. Öyle manzaralar gördük ki karınızı da satabilirsiniz. Eşinizi gruplara dahil edebilirsiniz. Kız arkadaşınızı bir başkasına peşkeş çekersiniz. Metamfetamin bu. Ha ben yapmam. Ne malum? Sapıklığınızı da ortaya çıkarıyor. Ne bileyim paranoyalarınızı da ortaya çıkarıyor. Hayatta neden korktuysanız ortaya çıkarıyor. Adeta delirtiyor, adeta çıldırtıyor, adeta kudurtuyor. Ne intihar vakaları gördük bir bilseniz, ne kazalar gördük, ne öldürülen bacılarımızı gördük. Araştırın şimdi, Türkiye'deki birçok cinayetin altından metamfetamin çıkacaktır. Özellikle kadın cinayetlerinin. Araştırın, görün, daha ne diyebilirim ki? Allah'ım ıslah etsin ya. Yeter, yeter artık da yeter. Yani hiçbiri sizin sandığınız şeyler değil. Hiçbiri sizin duyduğunuz veya kurduğunuz, kurguladığınız şeyler değil. Artık akıllı olun ya. Artık akıllı olun. Bıraktırdıktan sonra bile etkileri çok tehlikeli. Acayip kuşkucu, acayip şüpheci, acayip insanların arkasından oyun yapan bir insan halinde kalıyorsunuz. Bıraktıktan sonra bile normalleşmesi neredeyse onlarca yıl sürüyor. Yani nasıl evleneceksiniz? Nasıl insanların günahına gireceksiniz? Nasıl başkalarının hayatını karartacaksınız? Yani sanki bununla doğmuş gibisiniz. Evet, metamfetamin kesinlikle ve kesinlikle şeytanın paypa girmiş hali. Bunun başka bir adı yok ve resmen beyaz şeytan, şeytana dönüşüyorsunuz. Bırakın artık. Sizin elinizde, siz karar vereceksiniz. Çoğunuz sorun olarak bile kabul etmiyorsunuz. Çoğunuz problem olarak bile kabul etmiyorsunuz. Hayatınızdaki daha büyük bir hata yapmış olamazsınız. Buna başlayarak, bunu devam ettirerek daha büyük bir hata yapmış olamazsınız. İleride sonuçlarını gördükçe, ileride başınıza gelenleri gördükçe, delirdikçe, çıldırdıkça, kafayı yedikçe, bıraktıktan sonra bile bir dünya paranoyayla uğraşacaksınız ve yıllarınız kaybolacak. Neye yaradı içmeniz? Neye yaradı?
Birkaç dakikalık, birkaç saatlik, birkaç günlük keyfiniz bütün hayatınızı kararttı. Hala içecek misiniz?